Merhabalar arkadaşlar. Bugün hep birlikte enginar pişireceğiz. Enginarın mevsimindeyiz. Bahar sebzesi harika. Hem çok sağlıklı hem çok lezzetli bize göre. Ayrıca da enginar çalışan bayanlar için hızlıca çabucak pişirilebilecek zeytinyağlı yemeklerden birisi. Bunun için 4 tane enginarım var. Enginarlarımı yıkadım ve limonlu suya koydum. Limonlu suya koymamın amacı ben pişirmeye başlayıncaya kadar enginarlarımın kararmasını önlemek. Başlayalım pişirmeye. Bir çay bardağı kadar zeytinyağımız var. Zeytinyağımızı tenceremize alıyoruz. Bir orta boy soğanı küçük olarak yemeklik doğrayalım ve ısınmakta olan zeytinyağımızın içine ekleyelim arkadaşlar. Soğanlarımız hafif pembeleşinceye kadar, dirilikleri biraz gidinceye kadar kavuruyoruz. Soğanlarımızın üstüne <clears throat> 4 enginara yetecek kadar garnitürümüz var. Ben hızlıca olsun diye evde olmadığım için, işten geldiğim için garnitür olarak kullandım hazır kavanozlarda. Ama eğer evdeyseniz ve vaktiniz varsa arkadaşlar, küçük küçük doğranmış havuçları ve patatesleri haşladıktan sonra taze bezelyeyi de üzerine ekleyebilirsiniz. Ama tabii ben şimdi burada konserve garnitür kullanmak durumundayım. Ama çok da tavsiye etmiyoruz. Vaktiniz olduğunda kendiniz haşlarsanız tabii ki çok daha sağlıklı olacaktır. Bu garnitürü de ben kızarmakta olan soğanların üstüne ekliyorum. Çünkü bir müddet de beraber kavrulmalarını istiyoruz. Bu aşamada bir miktar tuz ve 2 adet şekeri de ilave ediyorum ben. Arkadaşlar, ben enginarı pişirirken bir tatlı kaşığı kadar un da ilave ediyorum. Sebebi hem daha bir kıvamlı oluyor enginarın sosu, hem de enginarın pişerken kararmasını önlüyor. Tabii burada daha fazla var. Şu kadar yeterli olacaktır. Bu şekilde kavuruyoruz.
Aslında gördüğünüz gibi çok kolay. Bu aşamada ben sıkmış olduğum bir adet limonun suyunu da ekliyorum arkadaşlar. Evet, kavrulduğuna emin oldum. Gayet de güzel oldu. Şimdi üstüne limonlu suda bekleyen yıkanmış enginarlarımızı koyacağız. Arkadaşlar ben öncelikle enginarları bu şekilde ters çevirerek koyuyorum. Biraz böyle pişirdikten sonra tekrar ağızları yukarı gelecek şekilde koyacağım. Biraz da öyle pişireceğim. Bu süreçte bir yarım saat kadar süreç olacak. Evet, az bir su ilavesi ile göreceğiniz gibi suyum sıcak arkadaşlar. Çok fazla olmasın arkadaşlar suyumuz. Yani enginarların üstünü geçmeyecek kadar diyelim. Su ilavesiyle enginarlar yumuşayıncaya kadar pişmeye bırakıyoruz. Evet. Ters çevirmiş olduğumuz enginarları bu kez ağızları yukarı gelecek şekilde çeviriyoruz. Aşağı yukarı bir 10 dakika kadar bu şekilde piştiler. Daha sonra içinde kalan bu garnitürlerimizi üstüne koyacağız. Ama şimdi değil, biraz daha pişsinler, bekliyoruz. Ondan sonra piştiklerine emin olduğumuzda garnitürlerimizi enginarlarımızın üstüne koyacağız. Bir müddet de böyle pişsin arkadaşlar. Pişip pişmediğini anlayabilmek için çok küçük yanlarına çatal batırarak anlayabilirsiniz. Ama çok da delik deşik etmeyelim enginarları. Batırdığımız çatal kolayca ayrılıyorsa eğer pişmiş demektir. Zaten siz de piştiğini anlayabileceksiniz. Biraz daha pişmeye bırakıyoruz. Piştiğini düşünüyorum enginarlarımızın. Az önce de bahsettiğim gibi bir çatalı batırarak pişip pişmediklerini anlayabiliriz. Evet, gördüğünüz gibi çok kolay bir şekilde çatal batıyor ve çıkıyor. Dolayısıyla buradan piştiğini anlıyoruz. Tabii üstündeki garnitürler biraz yayılmış ama biz bunları servis yaparken tenceremizden çıkartırken alacağız, kaldıracağız. Gördüğünüz gibi şu şekilde de üstlerine ekleyeceğim ben.
Bence gayet güzel görünüyorlar. Şimdi servis tabağımıza alacağız. Arkadaşlar, enginarlarımız pişti. Aslında tüm zeytinyağlı yemekler gibi enginar da, zeytinyağlı enginar da piştikten bir müddet sonra bekletilmeli. Belki dolapta, belki dışarıda ama bekletilmeli. Çünkü bekletildiği zaman çok daha lezzetli oluyor. Ama ben şimdi videoyu tamamlayabilmek adına daha sıcakken aldım. Tabii bu şekilde yine üstlerini buradaki garnitürlerle dolduruyoruz. Evet. Ve tabii ki şu an bitmedi. Biraz sosundan alıp ben böyle kenarlarının soslu halini daha çok seviyorum. Sosundan alıp etrafına ve hatta üstüne de ekleyebilirsiniz. Daha parlak bir görünüm veriyor arkadaşlar. Çünkü zeytinyağlı yemeklerde piştikten sonra oluşan o matlığı üstüne sosundan veya zeytinyağından dökerek kurtarabilirsiniz. Daha parlak bir görünüm verebilirsiniz. Tabağımıza aldığımız enginarlarımızın üstüne enginarın olmazsa olmaz süsü, tacı, artık adını siz koyun ne derseniz deyin, dereotu muhakkak surette koyuyoruz arkadaşlar. Hem lezzet katıyor hem görüntüde çok hoş bir görüntü sağlıyor, güzellik veriyor. Dolayısıyla biz de dereotlarımızı ekleyelim. Evet. Güzel görünüyorlar değil mi? Afiyet olsun.